Bu kimyasalların maskesiz olarak bitkilere uygulanması son derece tehlikeliyken sofraya da mı maskeyle oturuyoruz? Bitkilerin zararlılardan korunması amacıyla kullanılan kimyasal ilaçlar aslında birer zehir. Bu kimyasal ilaçlar insanlara ve tüm canlılara zarar vermekte. Hedeflenen bir böcek türüne karşı kullanılan bu zehirler sadece onu öldürmekle kalmaz. Başka pek çok canlıya da zarar verir. Tarlalar, yeraltı suları, nehirler, göller ve denizler de zehirlenir. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı araştırmaya göre her sene otuz milyona yakın insan tarım ilaçlarıyla zehirlenirken seksen bin kişi bu yüzden hayatını kaybetti. Şüphesiz bu rakamlar kayda geçenler. Bedeninde zehir artıkları biriktirenlerin sayısı henüz tam olarak belli değil. Özellikle sera üretiminin yapıldığı alanlarda toprağa milyonlarca litre kimyasal ilaç atılmakta. Gıdalarda hormon kullanımı günden güne artmakta, güneş ışığı, su ve mineralle mevsiminde büyümesi gereken bitkiler, bu yapay ortamlarda hormonlar, tarımsal zehirler ve suni gübrelerle yetiştirilmekte. Zararlı etkileri kanıtlanmış hormonlar ve bu tarım zehirlerinin bilinçsiz ve aşırı kullanımı, içi boş domatesler, hormonlarla irileştirilmiş, kimyasal ilaçlarla sarartılmış çekirdeksiz üzümler, azotlu gübrelerle yetiştirilmiş patlıcanlar, sanki tornadan çıkmış gibi görünen elmalar, salatalıklar ve biberler çarşı ve marketleri süslemekte. Bu kimyasalların maskesiz olarak bitkilere uygulanması son derece tehlikeliyken sofraya da mı maskeyle oturuyoruz?